Sizinle ilgili zaman zaman dile getirilen eleştirilerden bir tanesi de Twitter hesabında yaptığınız paylaşımlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili seçilmenizden sonra bu paylaşımları silmeniz aslında yine çokça eleştirilen meselelerden bir tanesi. Ama siz bu paylaşımlarınızın halen arkasında olduğunuzu YouTube kanalında katıldığınız Zeynep Uzun'un programında belirtmişsiniz. Bu nedenle biz konuya girmek istedik. Şöyle yazmışsınız bir paylaşımınızda. Hayatta hiçbir laftan tiksinmedim, şehitler ölmez, vatan bölünmezden tiksindiğim kadar demişsiniz. Tabii şehitlerin ardından sıkça söylenilen askeri cesaretlendirmek ve vatanın kutsiyetine de işaret etmek için sıkça dillendirilen bir söylemdir bu topraklarda bizler için. Nihayetinde soru gelsin. Şehitler ölmez, vatan bölünmez sözü sizi neden rahatsız etti?
Çok teşekkür ederim bunu sorduğunuz için. Uzun uzun açıklama fırsatı bulamadığım için aslında çok girmediğimiz bir konu. O sözün devamına da bakma fırsatı oldunuz mu? Yani bu tek başına atılmış bir tweet değil. O 5 tweetlik bir seriden oluşuyor ve o tweet'i yazdığımda Çukurca saldırısı yeni olmuştu. Yani kapalı kapılar ardında yürütülen parlamentoyu dışarıda bırakarak, kamuoyunu dışarıda bırakarak ve AKP'nin aslında Kürt halkını da esir almaya çalıştığı günün sonunda belli olan bir çözüm süreci, peşinden gelen bir Çukurca saldırısı, 33 tane askerin, ki bu insanlar da şu kısmı da benim çok sinirimi bozuyor. Yani parası olan bedelli askerlik yapıyor, işin içinden sıyrılıyor. Parası olmayan çocuklar, yani bu şehit tabutları neden hep o sıvasız evlerden çıkıyor? Hiç kimse bunu sorgulamıyor. Bu çocuklar neden bu topraklarda ölmeye devam ediyor? Neden 33 insan hayatını kaybetti? Hiç kimse sorgulamıyor. Ne yapıyoruz? Tayyip Efendi gidiyor, elini tabutun üstüne koyuyor. Orada bir grubu topluyor, şehitler ölmez, vatan bölünmez diye bağırttırıyor. O yazının devamı var. Ve bu olduğunda bir şehit annesi, Çukurca'da hayatını, çocuğunu kaybetmiş bir şehit annesi diyor ki yeter artık, yeter, bu işi neden çözmüyorsunuz? Ben oğlumun canını helal etmiyorum, vatan sağ olsun demiyorum diye açıklama yapıyor. Bunun üzerine AKP'li troller dönüyorlar, bu kadına saldırmaya başlıyorlar. Ve ben işte bir yazı yazıyorum, 5 tweetlik. Hiçbir laftan tiksinmedim, şehitler ölmez, vatan bölünmezden tiksindiğim kadar şehitler ölmez elbet ama Aliler, Veliler, Ahmetler ölüyor ne hikmetse.
Artı bir dakika.
Ama Show TV'de arkaya acılı fon müziğini verip böyle siz şey yaptığınız zaman ölmeye devam ediyorlar.
Artı bir dakika.
Bunu diyen ana, o şehit anası yerden göğe haklıdır nazarımda yazıyorum. Benim yazdığım konu bu. Açıkladığım mevzu bu. Ne için yazdığım bu. Ve yine aynı insanlar o her ölen çocuğun arkasından siyaset yapmaya çalışıp o çocukların ölmemesi için hiçbir şey yapmayanlar aynı sloganda benim üstüme saldırmaya devam ediyorlar. Tam bu yüzden arkasındayım zaten. Onların ağzından duymaktan tiksiniyorum gerçekten bu lafı da.